Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Whimsy Stories Challenge'ın yeni bölümüne geçtik. Bu arada yeni bir mikrofon aldım. Bilmiyorum, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Sadece şöyle bir dezavantajım var şu an. Hem kamera açıp hem mikrofonu kullanamıyorum. Çünkü USB girişli olduğu için USB girişim kalmadı fazladan. O yüzden kamera açamadım bu bölümde. Bir bakacağım, bu USB çoğaltıcılar falan oluyor ya, onlardan almaya çalışacağım. O şekilde çözmeye çalışacağım problemi. İnşallah düzgün kayıt yapıyordur. Harici mikrofon aldım çünkü. O yüzden bilemiyorum nasıl olacağını. Ufak bir deneme yaptım ama umarım kayıt esnasında bir sıkıntı çıkmaz. Neyse, son bölümde artık çocuklar büyümüştü. İki çocuğumuz büyümüştü daha doğrusu. Jenna genç yetişkin olmuştu. Travis ergen olmuştu. Mia zaten aynı ergen hala. Her bölüm başında olduğu gibi bu bölümde de söylüyorum. Bu bölümde artık evlatlık edineceğiz. Son çocuğumuza da evlatlık edineceğiz. Bir de ben kamera kapalıyken River'ın yapması gereken şeyleri yaptırdım. İşi için terfi alması için gereken şeyleri yaptırdım sadece. Başka hiçbir şey yaptırmadım. Çok ilerletmedim yani. O yüzden bakalım şimdi ne olacak ben de bilmiyorum. Şu an Jenna ne yapıyor? Ha tamam. Şu an İzcilik Kulübü ile ilgili web sitesiyle alakalı bir şeyler yapıyor ama ben Jenna'ya üniversiteye başvurtmuştum ergenken. O yüzden üniversiteye gideceğiz. Hatta başvuralım ama hangi bölüme başvursun onu gerçekten hiç bilmiyorum. Hala düşünüyorum hangi bölüme başvursa acaba diye. Tabii ki de böyle yapacağız. Çünkü işini kaybetmesini istemiyorum River'ın. Tamam, sen onu yap. Bu arada biz de kızımızı bekleyelim, Mia'yı. Para ağacımızda umarım bir sıkıntı yoktur. Mia döndü. Evet, Mia playful hissediyormuş. Oo, bayağı eğlenceli bir okul günü geçirmiş bugün. Teşekkür ederiz. Ocean doğum gününü kutluyormuş Mia'nın. Ne oldu? Bugün için heyecanlı mısın diyor. Niye ki? Hadi. Evet. Tamam. Stresli modunu tartışacaklar şimdi Mia'yla. Çünkü bunlar hep Jenna'nın empatisini artıran şeyler ve ben artık şu olayı bitirmek istiyorum. Nerede? Aa, bitti şu an. Hay Allah ya. Ne olacak şimdi?
Aa, terfi aldık bu arada. Bir dakika. Biz terfi aldık. Aa, 10 mu olduk? Kaç olduk? Oo, profesör olduk. Bitti. O bitti ama şunu yapamıyorum ya. Tuh. Şimdi Mia da büyüyecek. Ya boşa, bütün şeyimiz boşa gitti, emeğimiz ya. Çok saçma oldu bu. Bunu nasıl dolduracağım ben? Ya öf, başa döndük. Hay Allah ya. Çok üzüldüm şu an. Bu arada biz şu şeyleri yapalım. Aa, bir dakika. Tamam, evlatlık ediniyorum artık ama bu kadın çok kötü durumda. Sen gel yat balım, gel. Çok kötü durumdasın sen. Ocean gelmiş. Gel. Hijyeni de yok bu kadının. Ne yapacağız böyle? Aç. Karnı da aç ama birazcık uyusun. Ya sen ne yapıyorsun ya Brownie? Sen... Aa! Ay Brownie ölüyor. Ay tuh. Aman. Tüh. Hiç iyi olmadı bu. Üzüldüm. Mia sen niye mutlu mutlu geziyorsun? Kedin öldü burada. Burada eksik fotoğrafı eksik olan varmış. Çocuklar büyümüşken onların fotoğraflarını da koyalım. Ha, Mia'nın varmış. Jenna'nın ergenken hiç fotoğrafı yok. Kardeşiyle çekildiği fotoğraf olması lazım. Şunu da koyalım. Mia ile Travis'in var. Ay tuh, çok üzüldüm. Bizim Jenna'yla da fotoğrafımız vardı sanki. O Jenna da mı? No. Biriyle konuşacak. Evet, depresyona girdi. Aman. Peki sen şimdi gelsen ablanla depresif modunu tartışsan. Nerede ablan? Ha, buradaymış, tamam. Birazcık Jenna'nın tarzını değiştirdim. Saçlarını falan biraz daha uzattım. Bir de bir iki kıyafet ekledim. Sen, aa, Bodrum'a iniyor Azrail. Sen şu üzgün modunu bir tartış. Bari sen de mi tamamlasak? Çünkü diğer ikisini tamamlamış zaten. Baksanıza Manners'la Responsibility olmuş. Emotional Empathy. Tamam, empathy'yi artık sende arttıracağız. Ne yapalım? Ya niye bize Noel Baba mesaj atıyor? Ne alaka? Ya ben sana dedim ki bak ablanla gel şu üzgün modunu, depresif modunu tartış dedim ama niye yapıyorsun bunu? Tamam, şunu bir yapar mısın? Biz de kediciğimizin ruhunu gönderelim.
Tamam, bakayım artıyor mu?
No.
Artıyor olmalı.
That's a flip.
Artıyor olmalı. Art. Ha, tamam. Artıyor. Tamam, bir gönderelim. Annenle de bir tartış.
Robin Slibblenas.
Depresif modunu. Ne yapalım artık? Yani bu bölümde yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece River'ın bu hayat amacına yönelmemiz gerekecek. Bunu da gömelim bari. Yani sürekli insanların huzursuz olduğu ruh hallerini bulup bulup tartışacağız. Ne yapalım? Gel kardeşinle de tartış. Dur kardeşinle de tartış, ondan sonra pasta yersin. Şimdi bu sefer artık bir köpek sahiplenelim ama bu sefer Create a Sim ekranından sahipleneceğim. Çünkü şöyle büyük bir köpek olsun istiyorum. Sen bir kendine gel de River. Ondan sonra artık bebek sahiplenelim. Ay, bebek evlat edinelim. Tamam, onu da yaptık. Arttı herhalde empatimiz biraz daha. Artık şu kızın karnını doyuralım. Ya çok zor artıyor ya. Aa, Travis'in empatisi. Aa, bir dakika. Travis'in empatisi daha çabuk dolacak. Yanlış kişiye yaptırıyoruz biz. Hay Allah. Dur neyse, çabuk fark ettik. Hemen gel. Hemen gel. Evdekilerin depresyonu geçmeden tartışman lazım.
Dabishi Slackum.
Allah'ım, River da gelmiş burada yatıyor.
Lanchi.
Hadi. Sonra da ablanla tartış. Umarım tamamlayacağız. Niye ablan da çıkmadı? Ya Jenna mutlu olmuş çünkü. O yüzden yapamıyoruz. Sen kalk, sen depresyondasın. Hemen seninle tartışalım. Neyse, Travis zaten yeni ergen olmuştu. Hemen genç yetişkin olmaz. Bu kadın ölecek artık. Gel sen buradan bir dilim pasta ye.
Larshan. Nira.
Ondan sonra da yat bari.
Yaba.
Kaç gün işe gitmeyeceksin? Ne? 5 gün mü?
Wadaba. Go Arabe Slumber.
5 gün ne yapacağız ya? Hayat amacını yaparız. Bebek bakarız işte. 5 günde bebek bile büyür. Bu kadın bayıldı bayılacak. Jenna'ya bak ya. Hemen de mutlu oldu ya. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse Jenna sen git de bir üniversiteye başvur. Başvuramadın, yarım kaldı. Şimdi şey yapacağım. Create a Sim ekranına gireceğim. Oradan köpek sahipleneceğim. Kim o? Mia mı yatmış? Kız daha ödev yapmadın. Neyse. Gel Jenna sen buraya. Sen bir artık üniversiteye kaydol. Sen de karnını doyur. <laughs> Evet, aferin. Mantıklı olan şey yapıyorsun şu an. Ay bu pasta tüh, çöp olmuş. Bunu çöpe... Ne yapıyorsun River sen? Gitsene. Bunu çöpe atalım. Kaldık yine. Britchester'a mı gidecek? Foxbury'e mi gidecek? Britchester'da ne varmış yapabileceği?
Ya değişik bir şey okusun istiyorum. Ha, bunlar şey istiyor. Derece istiyor. Drama, communication, art history. Sanat tarihi alabiliyor. Güzel sanatlar, drama. Drama okusun ya. Tam drama okusun. 3 tane de ders alalım. Ya o 4 ders alalım. Nedir ki? Tamam, evde çalışsın. Tamam. Tamam, kızımız drama mezunu olacak. Nereye bıraktık biz pastayı? Attık mı çöpe? Tamam sen... Allah, depresyona girdi. Çabuk koş Travis. Travis koş. Koş teleportlan buraya. Koş hemen. Ablanın şu depresif modunu tartış. Hadi. Nerede? Heh. Çabuk çabuk gidiyor ablan. Çabuk. Sana teleportlan demiştim. Ay hadi artık bitsin.
Oh.
Çok sıkıldım bu olaydan ya.
Carzini Pomere.
Ay flörtiye geçti işin kötüsü.
Lamina Galpa Watini.
Kızım ne ara flörtiye geçtin?
Mishiyoba. Nulit.
Ay Cena ya. Of, hemen de flörtiye geçmezsin ama. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuğun yemeği de yarım kaldı senin yüzünden canım. Bak bunlar yine gitmiş. Evi her açtığımda gidiyor bunlar. Çıldıracağım artık. Günaydın. Herkes uyandı. Herkes uyanmadı ya. Dur. River'la Mia uyandı sadece. Mia bayağı gecenin 4'ünde falan uyandı. Ben de duşunu aldırdım. Ve şu an ödevini yaptırıyorum. Ya bu bozulmuş ama hala yiyorsunuz bir. Ha bu açıkta kalmış, o yüzden bozulmuş. Ha bu düzgün, tamam. River şimdi bugün çocuklar bir okula gitsin. Ondan sonra Cena, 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 tatlı Cena. Senin ruh halin değişmeden hemen buraya gel. Ya bu olay gerçekten sıkıntıya soktu beni biraz ya. Heh. Eğlenceleri yok. Acıktı bu çocuklar. Ne yapacağız böyle? Ben bilmiyorum. Neyse, Mia karnını doyuruyormuş şu an. Travis sen de gel doyur karnını. Ya eğlenceleri hiç dolmuyor. Aşağıya da o kadar eğlenceyle ilgili şeyler yaptık ama kimsenin aşağı indiği yok. Aşağıda çamaşırlar birikti birikti. Aman. Okulunuza gidin. Hadi. Herkes okula gitsin. Tamam, hepiniz gidiyorsunuz okula. Evi bana bırakın artık. Benim işim gücüm var evde bugün. Tamam, biz de bugün biraz evde vakit geçirelim. Bu arada evlatlık edineceğimiz çocuğu gidip evlatlık edinelim. Jenna sen not al. Travis gitmiyor musun? Hayırdır? Bu arada bize ödül gelmiş. Oo, bunu asalım bir yere. Şöyle asalım. Bunlar da hediyeydi. Bizim hediyelerimizdi. Aldığımız hediyeler. Şu hatta Mia'nın. Bunu Mia'nın evine götürürüz. Mia'nın evinde de yer yok gerçi. Mia'nın evini ben yaptım biliyorsunuz değil mi? Bir tane ev yaptım.
Geçenlerde. Küçük aile evi diye. Küçük aile evi demiştim galiba. Öyle bir ev yaptım. Ona dedim ki hatta Mia'yı oraya taşıtacağım. Kendi jenerasyonu geldiğinde demiştim. Birazcık satranç oynayalım. Bir de bir şeyler yazmamız gerekiyormuş. Sonra da gidelim çocuğumuzu alalım. Birazcık eğlencemiz artsın. Sonra çocuğumuz, ha Cena döndü. Cena sen şimdi ödev yap. 6 saat sonra ödevimiz, aman dersimiz varmış. O dersimizin ödevini yapalım. Şunu bir silelim. Neymiş? Barefoot in the Dark. Bu arada para ağacımız ne durumda? Para ağacımızdan da bir para alsak iyi olurdu. Böyle böyle çocuğumuzu asla gidip alamayacağız. Yapıyorsun değil mi Cena? Yap anneciğim yap. Household'dan mı yapıyorduk acaba? Aa bunu... Aa! Neyle ilgili yazsak? Logic'le ilgili yazalım. Allah'ım asla çocuk evlat edinemiyoruz ya. Ama bu bize ün getirecekmiş. Kim arıyor Cena'yı? Gelemez. Ödev yapıyor kızcağız ya. Biberon'u bitirdikten sonra evlatlık edinelim. Ya ne çok arıyorsunuz. Ondan sonra da o çocuğun üzerinde ebeveynlikle ilgili şeyleri üst üste yapıp şu hayat amacımızın şu aşamasını da artık şunu da tamamlayalım. Valla bu süper ebeveynlik hayat amacı zormuş ya. Çabalamamışım ben bitirmek için. Hiç de karşıma çıkmadı demek ki. Buradan yapıyorduk herhalde. Ne oldu? Cena, Cena diyor. Dersin başlıyor diyor Cena. Tamam her şeyin doldu. Hadi git. Gel bir elimizi yıkayalım. Dişlerimizi fırçalayalım. Tamam. Bitti mi? Hadi be. Bitiremedin. Çocuklar da okuldan geldi. 570. Tamam, dediğim gibi toddlerlarla da şu an uğraşmak istemiyorum. O yüzden bir çocuk evlatlık edineceğim ve erkek edineceğim. Çünkü iki kız oldu. İki tane de erkek olsun. Cedric mi, Olive mi, Justin mi, Charles mı? Justin olsun hadi. De Justin'in saçını beğenmedim. Onu değiştirelim. Tamam. Justin Turner. Tamam, Justin kalsın ismi. Geldi. Ay canım. Geldin de neden makyaj var sende? Tamam, şimdi hemen Justin'e bir sarılalım. Ay sarılıyor zaten. Ay kıyamam. Bir kompliman yapalım. Evimize hoş geldin diyelim. Sonra da başlayalım. Sürekli modlarını tartışıp tartışıp duruyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz. Belki ben bunun kamera kapalı yapabilirim ya. Tamamlatabilirim. Çünkü gerçekten sıkıcı olmaya başladı. Başka hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Tamam Cena, senin yine 4 gün, 3 gün, 3 gün, 4 gün. Cena sen ödev yap ya. Senin modun çok iyi şu an.
Şunu yap. Sonra bunu yap. Tamam. Bunu da tamamlamış olduk. Sadece şu kaldı. Ay artık. Hadi git. Sen gidiyorsun herhalde. Eğlencesi de kalmadı bu kadının. Aa, biz bir de şey yapacağız. River'a artık örgü ördüreceğiz. Çünkü torunlarını kıyafet falan örmesi gerekiyor. Bununla mı örüyorduk? Evet, bununla örüyorduk. Inventörümüze bir koyalım. Zaten eğlencesi de yokmuş. Tamam. Önce tabii ki bereden başlayacağız. Ne örelim? Teal örelim. Tamam. Yazık, bu çocuk da annesi ödev yap dedi diye burada yapıyor. Cana ödev yapıyor. Travis sen yemek yiyorsun. Ödev yapmayı düşünür müydün diyecektim ama neyse hadi. Aa, örüyor. Tamam. Ya kıyamam. Şimdiden torunlarına bere örüyor. Geldi yine. Neydi çocuğun adı? Yavuklusu. <laughs> Aa, çocuğun adını unuttum. Daha doğrusu çocuk demeyeyim artık. O koskoca adam. Neydi? Jeremy. Jeremy. Evet, Jeremy ile aralarında hala romantik bir şeyler var bu arada. Yani ama çok flörtleşmiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece yaşlandıkları zaman evlenebilecekler. O kadar. Bitirdin mi anneciğim ödevini? Hala bitirmemiş. Ha, bitirdi. Tamam, şimdi Create a Sim ekranına girelim o zaman. Hem köpeğimizi sahiplenelim hem de Justin'i birazcık değiştirelim. Köpeğimizin tatlılığına bakar mısınız? İsmini Chestnut koydum. Kestane yani. Kestaneyi çok severim. O yüzden Chestnut koymak istedim köpeğimizin ismini. Bir golden. Büyüyünce kocaman bir şey olacak. Ona göre seçtim. Ve Travis değil, Justin'in de sadece kıyafetlerinde ve saçında biraz oynama yaptım. Benden şimdilik bu kadar. Bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kamera arkasında ben birazcık ilerletebilirim oyunu. Çünkü artık tek düzeleşmeye başladı. Çünkü aynı şeyleri yaptırıyoruz. River'ın son aşaması kaldı sadece hayat amacının. O yüzden de sürekli aynı şeyleri yaptırmak zorunda kaldığımızda seri sıkıcı olmasın diye birazcık kamera arkasında oynayabilirim. Hem de çocuklar da biraz daha büyümüş olurlar. Benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi artık River'ın sadece hayat amacının bir aşamasını tamamlamak kaldı ve de yaşlandığında evlendirmemiz kaldı River'ı. Bu arada da tabii sürekli örgü örecek artık bundan sonra. İşinde de zaten 10. seviyeye geldi. Ebeveynlik becerisinde 10. seviyeye geldi. Başka da bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Tekrar zaten kurallara bakarım ama yavaş yavaş artık 4. jenerasyon, yo 3. jenerasyonumuz tabii. Pardon, 3. jenerasyonumuz olan Mia'ya yavaş yavaş geçiş yaparız. 1-2 hafta içerisinde diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.